Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MediaMarkt'tan almış olduğum D J I marka Osmo Action aksiyon kamerasının kutu açılış ve incelemesini yapacağız. Yanda görmüş olduğunuz ürünler arkadaşlar harici olarak ben e, sipariş verdim. Bunları da nereden aldığımı e, videonun açıklama kısmında belirteceğim arkadaşlar. İşte baş aparatı var, göğüs aparatı var ve burada J-Hook denilen kameranızı arkadaşlar göğüs aparatındayken açı vermenize yarayan bir aparat da burada mevcut. Haricinde arkadaşlar iki tane de vidası ve bir tane de yine e, küçük e, açı vermemize yarayan bir tane de plastik parça mevcut. Burada hemen şöyle göstermem gerekirse e, dalış yaptığınızda suya girdiğinizde arkadaşlar kameranın dibe batmasını engellemek amacıyla böyle bir şamandıra da arkadaşlar bu setimizin içinde mevcut. Samsung'un Evo Plus serisi, bu ürünü açtım. Niye açtığımı da birazdan anlatacağım. yüz yirmi sekiz gigabaytlık arkadaşlar Samsung Evo Plus aldım. Bu da arkadaşlar yine bu marka ve modeli tercih etmemdeki sebep de D J I'nin kendi resmi sitesinde uyumlu seriler arasında arkadaşlar Samsung'un Evo Plus serisi olması. Zaten şöyle göstereyim hemen. dört K çekim moduna da uygun olmasından dolayı arkadaşlar Class on, zaten genelde Class on üçüncü seri diye adlandırılan arkadaşlar bunda özellik mevcut. Bunu da kendi resmi sitesinde girerek değerlendirmesini kendiniz yapabilirsiniz. Ee, bunu niye açtığımla ilgili söyleyecektim. Hem de ürünü açmadan hızlı bir şekilde bilgi vereyim. Bu benim arkadaşlar ikinci D J I Osmo Action kameram. İlkini hepsi buradan aldım ve onun da kutu açılış videosunu aslında çekmiştim. Bu hafıza kartını da o zaman arkadaşlar o cihaza takmak için, e, açtım ve kullandım diyebilirim. O üründe arkadaşlar hepsi buradan Oyuncak Hobi adlı satıcıdan arkadaşlar ben bu ürünün aynısını sipariş verdim. Ürün bana teslim oldu. Ürün teslim aldık, olduktan sonra kutu açılış videosundayken üründe bir problem olduğunu fark ettim. Ekranında arkadaşlar bir tane ölü piksel mevcuttu ve yatay düzlemde de altı yedi tane şerit halinde düz çizgi mevcuttu arkadaşlar. Ve o ürün, e, incelemesini yapıp da paylaşamadığım o ürün arkadaşlar on dakikalık çekimden sonra bildiğiniz cayır cayır yanıyordu. Buna istinaden de ben hepsi burada da bu durumları belirten görselleri paylaştım. İade açtım. E, iadeyi gönderdim arkadaşlar. Ancak ne yazık ki buradan altını çizerek söylüyorum. E, firma hiçbir şekilde normalde yasalar doğrultusunda o ürünü direkt iade alması lazımken kusurlu malken arkadaşlar firma bu ürünü servisine gönderdi. Servisi de arkadaşlar İzmir'de bulunan bir Providi diye bir servis arkadaşlar. Sipariş verilirken hepsi burada müşteri temsilcileri özellikle herhangi bir problem olursa Kesinlikle alacaklarını, iadede hiçbir problem yaşamayacağımı belirterek altını çize çize söylediler. Bu videoyu eğer hepsi burada bir yetkilisi veya genel müdürlüğünden herhangi biri izliyorsa arkadaşlar, numaramı da ben verebilirim. Konuşma kayıtları da dinlenebilir arkadaşlar. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Her neyse, ürün arkadaşlar geldi, kutusu açıldı, problemli olunca direkt gönderdim. Servise gönderdi Oyuncak Hobi adlı firma. Providi Teknik Servisine ben bu video sayesinde de çok teşekkür ediyorum. Onu da belirteyim. Çünkü şu yüzden teşekkür ediyorum. İnsanlar arkadaşlar gerçekten böyle bir teknik servisi arıyor. Özellikle Türkiye şartlarında. Çünkü malumunuz genel genelleme yapacağım. yüzde doksan itibariyle firmaların teknik servisleri müşterinin aleyhinde karar vermek için kurulmuş bildiğiniz bir kuruluş. Ama Providi denilen yerdeki abilerim, arkadaşlarım gerçekten işini hakkıyla yapan insanlar. Özellikle oradaki teknik servis yetkilisi Görkem Bey'e de buradan ben ilgi ve alakası için teşekkür ediyorum. Şu yüzden ediyorum. Üründeki problemi anlattım. Durumu belirttim. Üründe böyle böyle problemler var. Satıcı iade almadı. İade için sizin raporunuz olması gerekiyormuş diye söyledim. E, Görkem Bey de çok sağ olsun bütün en ince ayrıntısına kadar, detayına kadar dinledi. Hatta kendisi bile şunu söyledi. Normalde bize gelmeden bu cihazın firma tarafından iade alınması lazımdı diye. Bunu da söyledi ama malum ülkemizde firmalar kendi e, cumhuriyetini kurduğu için arkadaşlar sizi tüketici hakem heyetine zorluyorlar. Buraya gidip başvurmanızı istiyorlar. Bu süreçte altı yedi ay kadar devam ediyor ne yazık ki. Burada olan müşteri oluyor. Her neyse, Görkem Bey'e bu durumu belirttim. Görkem Bey de bizzat kendisinin ilgileneceğini söyledi. Bahsetmiş olduğum problemlerden herhangi birini tespit etmeleri durumunda talebim doğrultusunda iade kararı vereceklerini beyan ettiler. Ve buna istinaden de çok kısa bir sürede Providi firmasıyla iletişime geçtim. Görkem Bey ile orada görüşmem neticesinde Görkem Bey şunu söyledi arkadaşlar. Üründe bahsetmiş olduğunuz kusurlar mevcut. Talebiniz doğrultusunda iade raporunuzu hazırladım, göndereyim dediler. Sağ olsunlar WhatsApp'tan da gönderdiler. Hepsi burada bu ürünü bu raporla birlikte iade etmek zorunda kaldım. Böyle bir şey başımdan geçti arkadaşlar. Onu belirteyim. Kesinlikle hiçbir şekilde hiçbir firmanın müşteri temsilcilerine güvenmeyin. Ne hepsi burada sahip çıktı müşteriye, ne de Oyuncak Hobi adlı firma sahip çıktı. Ben o firmayı da sipariş vermeden önce aramıştım. Aramam neticesinde bir problem olursa yardımcı olacaklarını söylemişlerdi. Ama sadece sözlü kaldı arkadaşlar. Bunun altını çizeyim. O yüzden MediaMarkt'tan bu ürünü sipariş verdim tekrardan. İsterseniz kutu açılışına geçelim. Durumlar böyleydi arkadaşlar. Bilmenizi istedim. Ben şöyle hemen hızlı bir şekilde kutu açılışını yapayım. Dediğim gibi bu benim yapmış olduğum ne yazık ki ikinci kutu açılışı. Özellikle elektronik bir ürün açtığınız zaman kesinlikle hani illa YouTube'a atmanıza gerek yok ya da bir yerde paylaşmanıza gerek yok. Ama bu tarz videolarda arkadaşlar, ürünlerde özür dilerim, videolu kanıt almanızda fayda var ve ben ilk kez MediaMarkt'tan sipariş verdim, onu söyleyeyim. Burada hemen kolay iade adımları şeklinde bir broşür hazırlamışlar arkadaşlar. Burada faturamız mevcut. Medya Kulüp diye üye olup elli T L kupon kazanabileceğimiz arkadaşlar. Burada yine bir bilgi afişi mevcut ve görmüş olduğunuz üzere kutuda herhangi başka bir şey yoktur.
Kutuyu da kaldıralım şöyle. Şimdi şöyle de bir durum belirteyim hemen. Alacak olan arkadaşlar özellikle buraya dikkat etsinler. Ben bu Oyuncak Hobi firmasından sipariş vermeden önce arkadaşlar bana gönderilecek olan cihazın üretim yılını sordum. iki bin yirmi model bir cihaz göndereceklerini söylediler arkadaşlar. Yani iki bin yirmi üretimli cihaz göndereceklerini söylediler. Buna istinaden de ben o ürünü aldım. Ama bana gelen ürün iki bin on dokuzun dokuzuncu ayıydı yanlış hatırlamıyorsam, ya da yedinci sekizinci ayıydı. O üretimdeki bir cihazdı. Bu problemlerle karşılaşınca yabancı forumlarda vesaire araştırdım. Bu cihazın arkadaşlar iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarındaki üretilen cihazlarında kronik bahsetmiş olduğum problemler mevcutmuş. iki bin on dokuz yani iki bin yirmi Ocak'tan itibaren çıkartılan ürünlerde de bu problemler giderilmiş. Bunu da yeri gelmişken bir not halinde söyleyeyim. Bu cihazın hemen üretim tarihine bakalım arkadaşlar. Şu seri numarasını kapatıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar iki bin yirminin onuncu ay üretimli cihazı. Yani şu an elimizdeki olan cihaz yeni seri. iki bin yirmi bire iki ay kala üretilmiş olan bir cihaz arkadaşlar. Umarım aynı problemleri bunda da yaşamayız. Hemen hızlı bir şekilde paketimizi açıyoruz yukarıdan. Şöyle bir parlak koruma bandrolü var. Ürün aldığınız zaman bu hususlara dikkat edin. Size iade edilmiş, kullanılmış, paketi açılmış ürün gönderilmediğinden emin olun. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Benim almış olduğum üründe, yani hepsi buradan sipariş etmiş olduğum üründe kamera bu şekilde jelatininde değildi. Onu belirteyim ben. Bu üretim yılıyla alakalı da olabilir. Hani şimdi şey yapmayayım ama dışarıdaki jelatinlerin hepsi vardı. Sadece bu kamera jelatininde değildi. Şu şekilde karşımızda duruyordu arkadaşlar, e, hepsi buradaki üründe. E, Ama dediğim gibi üretim kaynaklı olabilir. Yani üretim yılından alakalı olabilir. E, Ürünümüz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Hemen şu kılavuzu da yana bırakalım. Ürünümüzde zaten bir de şu küçük kutu var. Haricinde de arkadaşlar ne yazık ki kutu içeriği biraz zayıf kalmış diyebilirim. Aksiyon kameralarının gerçi genelinde böyle bir durum var ne yazık ki. Hem Türkiye olarak hani bu tarz elektronik aletlere haddinden fazla ücret ödüyoruz. Hem de arkadaşlar içerisinde aksesuar kısıtlılığı bulunduğu için kamera kadar da neredeyse arkadaşlar aksesuarlarını ücret ödüyoruz. Kutunun içeriği böyleydi. Hemen şöyle kutuyu kenarıya bırakayım. Farklı dillerde arkadaşlar kullanma kılavuzları mevcut. Biraz önceki zaten göstermiş olduğum Türkçe kılavuzu da bu yüzden yanında gönderiyorlar. Şöyle bunları bırakıyorum. Hızlı bir şekilde arkadaşlar burada iki tane aparatımız mevcut. Bu aparatları biraz önce göstermiş olduğum harici olarak almış olduğum aksesuar setiyle de kullanabiliyoruz. Hemen şunun jelatinini açayım. Burada da yine bir adet vidamız, bir adet de arkadaşlar U S B Type-C şarj edeceğimiz kablo mevcut. Kablonun uzunluğu yeteri kadar var diyebilirim. Şöyle göstereyim. Yeteri kadar uzunlukta arkadaşlar. İşinizi her türlü görecek. Bu aparatları da şöyle kenarıya bırakalım. Ürünün bataryası bu kutuyla birlikte geliyor. Yedek hafıza kartınızı da hani kaybetmemek adına burada kutusuna yuvası yapılmış. Hafıza kartını da burada muhafaza edebilirsiniz. Bu ürünü zaten orijinal bataryasını aldığınız durumda arkadaşlar yine size bu şekilde bir kutuyla geliyor. Şu anda Türkiye'de batarya stoğunda bir problem var. Onu da belirteyim. İlerleyen aylarda arkadaşlar bu stok sıkıntısı da umarım çözülür. Şu anda iki bin yirmi bir Haziran ayındayız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim videonun çekildiği tarih olarak. Hemen kameramıza buradan geçiş yapalım. Kameramızda arkadaşlar yüzeyinde fabrikasyon housing değil ama ona benzer bir koruma kılıfı var diyebiliriz arkadaşlar. Şuradan kolay bir şekilde kameramızı çıkartalım. Bataryamızı takıp arkadaşlar. Şurası ilk başta biraz zor çıkıyor. Kabımız bu şekilde. Kalite hissiyat olarak gerçekten iyi diyebilirim. O arızalı olan bahsetmiş olduğum kamerayı da arkadaşlar çekimini yaptım, ben kullandım. Gerçekten GoPro dokuzla arasında kalmıştım. E, iyi ki bunu almışım dedim. Çünkü dışarıda zaten bu kamerayla çekim yaptığımız zaman da e, ister istemez sizler de şahit olacaksınız. Dışarıda çok ciddi bir şekilde mikrofon arkadaşlar harika çalışıyor diyebilirim. Harici bir mikrofon kullanmadan doğal bir şekilde kendi mikrofonuyla arkadaşlar bütün işinizi görebilirsiniz. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Şu hafıza kartını hemen takalım arkadaşlar. Yan kısımda kapağı bastırarak aşağıya doğru çekiyoruz. Burada U S B Type-C girişiyle hafıza kartı girişi mevcut. Hafıza kartını da bu şekilde arkadaşlar yuvasına oturtturuyorsunuz. Burayı yine aynı şekilde kapatıyorsunuz arkadaşlar. Üst kısmın tam olarak oturduğundan emin olun. Aksi halde arkadaşlar ürünün su geçirme özelliği devre dışı kalmış olur. Bunlara zaten hızlı bir şekilde değineceğiz. Hemen bataryasını da takalım arkadaşlar. Umarım içerisinde şarj vardır. Yoksa şarj olmasını bekleyeceğiz. Kamerayı oturtturduktan sonra turuncu rengi gözüküyor. Bu renk gözükmeyecek arkadaşlar. Şu anda tam olarak yeni oturdu. Turuncu rengi gözüküyorsa eğer cihazın kendisinde olan on bir metre su geçirmeme özelliği arkadaşlar devre dışı kalır. Onu belirteyim. Buraya basarak bataryanın çıkmasını sağlıyoruz. Ama şöyle göstereyim. Bu turuncu renkler gözükmeyecek arkadaşlar. O yüzden bataryayı tam olarak oturtturduğunuzdan emin olun. Şuradaki turuncu rengi de gözükmeyecek. Aksi halde dediğim gibi ürünün arkadaşlar su geçirme özelliği kaybolur. Hızlı bir şekilde ürünü anlatalım. Hafıza kartı ve şarj edebileceğimiz U S B Type-C girişi mevcut. Q S tuşu arkadaşlar modlar arasında hızlı bir şekilde geçmenize olanak sağlayan bir tuş arkadaşlar. Üst kısımda cihazımızın power tuşu, yani açıp kapatabilmemize yarayan tuşu burada arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz nokta arkadaşlar mikrofon. Kendi dahili mikrofonunun girişi.
Burada arkadaşlar küçük bir led var. Kamera kayıt esnasında görmenizi olanak sağlayan, çekimde olup olmadığınızı gösteren bir led var. Burada da arkadaşlar record tuşu, yani kayıt çekim tuşu da bu tuş arkadaşlar. Şöyle yan kısma hemen bakalım. Yan kısımda da arkadaşlar en üstte görmüş olduğunuz te, e, tek nokta ikinci mikrofon algılayıcısı. Alt kısımda arkadaşlar ürünün hoparlörü, e, ses çıkışını buradan sağlamakta. Hemen cihazımızın ön kısmına bakıyorum. Osmo Action yazısının altındaki kısım arkadaşlar cihazın dışarıdaki havayı alarak hemen soğutmasına yarayan hava kanalları. Oranın detaylarını isterseniz arkadaşlar resmi sitesinden e, kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Hemen şu Osmo Action yazısının yan kısmında bir tane daha led mevcut arkadaşlar. Bu ledle aynı işlevi görüyor. Her iki noktaya koyulmasının sebebi de e, motosiklet veya bisiklet kullandığınız zaman arkadaşlar kayıtta olup olmadığınızı üst kısımdaki ledden anlayabiliyorsunuz. Haricinde de vlog yaptığınız zaman vlog çekimlerinde de buradaki led sayesinde kayıtta olup olmadığınızı görebilirsiniz. Burada hemen ikinci bir ekranımız mevcut arkadaşlar. GoPro dokuzda da ikinci ekran özelliği getirildi. Bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ürünümüzün L C D ekranı. Umarım diğer cihazda yaşamış olduğum o ölü piksel ve yatay çizgi problemini bunda yaşamam. Hızlı bir şekilde isterseniz açalım. İnşallah şarjımız vardır. Ürünümüz açıldı. Ne yazık ki Türkçe dil desteği yoktur. Onu belirteyim. Maalesef Türkçe dil desteği yok arkadaşlar. Türkiye'ye ürün getiriyorsan abi Türkçe desteğini de vermek zorundasın. Buradan aslında hani Ticaret Bakanlığı'nın buna el atması gerekiyor artık. Kullanabilmemiz için şuradan geçiş yapalım şimdilik. Şöyle bir daha geri geleyim göstermek adına. Telefonunuzdan arkadaşlar mobil uygulamasını indirerek zaten barkod okuttuğunuz zaman Play Store'da ya da işte App Store'da bunun uygulamasını gösterecektir, yönlendirecektir. O uygulamayı indirdiğiniz zaman cihazınızı telefonunuzdan kontrol etmenize yarıyor arkadaşlar. Şurayı iki bin yirmi bir, hatta hızlı bir şekilde geçelim. Tarihi ve saati. Ürünümüzün arkadaşlar şu lensini çıkartalım. Ekranda dalgalanma yapıyor. Lensi kapalı olduğu için. Hemen hızlı bir şekilde menüsüne geçelim. yüzde on sekiz şarjımız varmış arkadaşlar. Ee, hızlı kullanalım. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere ekranın e, parlaklığıyla alakalı bir ayar çubuğumuz mevcut. Burada ekranı kilitleme, çekim esnasında herhangi bir problemle karşılaşmamak adına ekranı kilitlemenize yarayan kısa yol. Ayarlar kısmına buradan girip arkadaşlar sesli kontrol sistemi vesaire, e, bu durumda işte komut vermek istiyorsanız sesli komut, bunu aktif edip ya da e, kapatabilirsiniz. İngilizce arkadaşlar yine aynı şekilde sesli kontrol sistemini yönetmek istiyorsanız. Burada komut listesi mevcut. Start recording, stop recording, yani kaydı başlat, kaydı durdur, e, fotoğraf çek, ekran görüntüsü, shutdown dediği de zaten e, cihazı kapatma komutu.
Buna şimdilik kapalı konumda kalsın arkadaşlar. İçerisindeki şarjı hemen bitebilir. Onu belirteyim. E, çünkü cihazın soğuk şarjı. Burada Wi-Fi'ye bağlayacağınız arkadaşlar ayarlar mevcut. E, ses seviyesini buradan ayarlayabilirsiniz. Yüksek, orta ayarda, düşük ve kapalı olarak ayarlama sağlayabilirsiniz. E, grid face dediği yüz algılama, grid dediği arkadaşlar çizgi. Kamerayı çekim esnasında çizgiler sayesinde kameranızı veya görüntülerinizi daha anlaşılır bir şekilde kaydetmenize yarıyor diyebilirim. Şöyle kapatayım grid'i. Screen auto sleep dediği ekran kaç dakika sonra kapatılsın diye bir ayar. Ee, yine auto power'da arkadaşlar cihaz kaç dakika boşta kalması durumunda kapatılması gerektiğini soruyor. beş dakika, on dakika, on beş dakika diye seçenekler mevcut. Ee, burada L E D arkadaşlar bahsetmiş olduğum üstteki ve şu alttaki L E D'in arkadaşlar kontrol kısmı. Bunu all off yapmanız durumunda çekim esnasında hani çok da şarj götürmez ama ister istemez dolaylı yoldan şarjını, pilini bitirmemesi adına burada kapatabiliyorsunuz. Front L E D off only dediği de arkadaşlar üst kısımdaki L E D'i yakıyor. Alt kısımdakini görmüş olduğunuz üzere aktif etmiyor arkadaşlar. Biz bu konumda tutacağız çünkü bisiklet kullanımında bu kamerayı kullanmam için e, aldım. Ona istinaden bu şekilde zaten olacak. Benim üst kısımdan cihazın kayıtta olup olmadığını, açık olup olmadığını göstermesi yeterli. Ön kısımdakini de isteyenler varsa şuradan tekrardan all on diye arkadaşlar tümü aktif seçeneğini seçmeniz durumunda görmüş olduğunuz gibi ikisi de aktif olacaktır. Haricinde arkadaşlar bunu eski ayarına getireyim. Şunu söyleyeyim. Ürün şarj olurken arkadaşlar bu alttaki lambalar kırmızı olarak yanıyor arkadaşlar. Zaten kapalı konumda şarj edin cihazı. Kırmızı olarak yanıyor ve dolduğu zaman, önceki cihaza istinaden söylüyorum, dolduğu zaman kırmızıdan yeşile bir geçme ya da maviye geçme durumu olmuyor. Direkt ışığı söndürüyor arkadaşlar. Bu cihazda da öyle bir şey var mı yok mu? Bunu da e, hemen videonun açıklama kısmına ya da şu sağ, sağ ya da sola arkadaşlar bu durumu belirtirim. Aynı durum bunda da var diye. Dil zaten baktık, Türkçe yoktur. Date time dediği tarih, saatle vesaireyle ilgili. E, S D kartı formatlama ile ilgili arkadaşlar. Bu da cihazı factory reset dediği de cihazı resetleme. About da cihaz hakkında arkadaşlar. E, şurada hemen şu anda kaydı başlattık. Kaydı durduralım. İçerisinde S D kart ol-, olduğu için arkadaşlar soldan sağa doğru kaydırmanız durumunda, e, çekmiş olduğunuz görüntüleri hemen görebilirsiniz burada. Ben daha önce dediğim gibi o problemli cihazda arkadaşlar kargoya götürene kadar da çekmiştim. E, çekim kalitesinden gayet memnundum. Bunda da hiçbir problem yaşayacağımı düşünmüyorum açıkçası. Haricinde bunları buradan silebiliyorsunuz.
Ya da bilgisayarınıza bağladığınız zaman bilgisayar üzerinden de silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Yukarıdan aşağıya çektiğimiz zaman böyle bir pencere açılıyor arkadaşlar. Şurada off dediği sesli kontrol sistemi şu anda aktif yaptık. Bunu biz kapatalım arkadaşlar. Buna gerek yok zaten, tuş yardımıyla cihazın kaydını başlatabiliyoruz. Dokunma hissiyatı gerçekten çok iyi. Çok da güzel algılıyor. Onu söyleyeyim hemen. Şurada Q S tuşunda arkadaşlar bahsetmiş olduğum gibi modlar arası geçiş, H D R video, slow motion, time lapse ve photo, yani fotoğraf modlarına geçiş yapabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar iki nokta yedi K, altta da görmüş olduğunuz üzere otuz F P S'te. E, kamerayı soldan, e, şey sağdan sola doğru kaydırdığınız zaman arkadaşlar kamera çekimini siz otomodda ya da manuel olarak kendiniz ayarlayabilirsiniz. E, bu gece çekimi yapacak olan arkadaşların kullanabileceği bir alan deyip şöyle kamerayı netleştirelim. Manuel ya da dediğim gibi siz buradan manuel girerek burada profesyonel olan arkadaşlar varsa I S O ayarlarıyla vesaire oynayarak daha iyi çekimlere elde edebilirler. E, biz otomatikte kullanacağız. Şu anda arkadaşlar e, bu cihazın en büyük özelliği olan Rocksteady özelliğinden de biraz bahsedeyim. Rocksteady özelliği arkadaşlar e, aksiyon kameralarında olmazsa olmaz görüntü sabitleme özelliği, özelliğidir. E, D J I Osmo e, markası da arkadaşlar bu teknolojisi için Rocksteady ismini vermiş. Diğer firmalarda farklı isimlerde de e, bunu görebilirsiniz. Hemen şurada iki nokta yedi K'dan bin seksen P'ye çekelim. bin seksen P'de arkadaşlar yüz F P S'ye aldığımız zaman, yüz F P S aldığımız zaman görmüş olduğunuz üzere sağ üstte Rocksteady çizgi haline gelmiş oldu arkadaşlar. Ama altmış F P S'e aldığımız zaman Rocksteady aktif. Şu anda kapattık. Şu anda tekrar açtık. Mavi olduğu zaman arkadaşlar Rocksteady özelliği, yani görüntü sabitleme özelliği aktif oluyor. Onun bilgisini söyleyeyim. bin seksen P'de altmış F P S'in altındaki bütün F P S değerlerinde Rocksteady aktif. Ee, altmışın üzerine çıktığımız zaman zaten görmüş olduğunuz üzere uyarı da veriyor arkadaşlar. yüz F P S'te, yüz yirmi F P S'te, iki yüz hatta iki yüz kırk F P S'e kadar bu cihazda çekim sağlayabiliyoruz. Ancak Rocksteady özelliği aktif olmuyor bu şekilde. iki nokta yedi K'da da altmış F P S'de yine açık arkadaşlar Rocksteady. Bu ister istemez hani altmış F P S'in üst, üst değerlerine çıktığı zaman da Rocksteady aktif olsaydı çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Haricinde arkadaşlar iki nokta yedi K yani iki K'da da altmış F P S'in altındaki bütün F P S değerlerinde yine Rocksteady'yi aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Bir de dört K'ya bakalım.
Şöyle en dipten başlayalım. yirmi dört F P S'te Rocksteady aktif, yirmi beşte aktif, otuzda aktif, kırk sekizde aktif, elli ve altmışta Rocksteady aktif arkadaşlar. dört K altmış F P S çekim yapmak isteyenler için Rocksteady özelliği aktif olarak kullanabileceğiniz anlamına geliyor. dört K'da dört nokta üç ekran boyutunda arkadaşlar otuz F P S'te e, hemen batarya uyarısını da verdi şu anda yüzde on kaldığına dair. dört K'da arkadaşlar dört nokta üç ekran boyutunda otuz F P S'te Rocksteady devre dışı. Diğerlerinde de şöyle görmüş olduğunuz gibi devre dışı arkadaşlar. Biz zaten bin seksen p altmış F P S'te kullanacağımız için bir problem oluşmayacaktır. Ama en azından şöyle yüz yirmi F P S'e kadar Rocksteady aktif olmuş olsaydı daha da iyi olurdu diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım güncellemeyle, yazılımla bu problemler de giderilir. Hemen şöyle göstereyim. Sağ üstte görmüş olduğunuz arkadaşlar batarya simgesi var yüzde on şeklinde. R S yazan arkadaşlar Rocksteady teknolojisinin şu anda aktif olduğunu gösteriyor. Sol üstte S D kartta şu anda bin seksen p altmış F P S'teyken iki yüz on iki saat sekiz dakikalık bir çekim yapabileceğimizi söylüyor. Sol altta da arkadaşlar video modun hangi video modunda olduğumuza dair gösteren bir belirti mevcut. MediaMarkt'tan arkadaşlar şu bilgiyi de aldım. Üründe otuz gün içerisinde koşulsuz şartsız iade hakkım var. Yani MediaMarkt da Amazon gibi müşteri odaklı çalışmaya başlamış diyebilirim. MediaMarkt'tan da bu ürünü tercih edebilirsiniz. Amazon'dan da herhangi bir satıcı, bu problem yaşadığım satıcı da olsa oradan alışverişinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü satıcı müşteriyle ilgilenmediği zaman ya da satıcı problem çıkardığı zaman Amazon gibi, MediaMarkt gibi firmalar arkadaşlar doğrudan yardımcı oluyor ki burada zaten aracı yoktur. MediaMarkt'ta aracı yoktur. Satıcı bizzat kendisi MediaMarkt. Amazon'da böyle bir durumla karşılaşırsanız o da Amazon'da da hiçbir problem yaşamazsınız. Onu belirteyim. Şuradan hemen bir de kapatalım cihazı. Shutdown yazdıktan sonra bir de cihazın açılış süresine bakalım. Görmüş olduğunuz üzere hızlı bir şekilde açılışı var arkadaşlar. Bu ürünün kaydını yaptıktan sonra e, telefonunuzla arkadaşlar senkronize ettikten sonra güncellemesi var mı yok mu bunu da detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Şimdilik aktarmak istediklerim bunlar. Şu anda şarjımız görmüş olduğunuz üzere yüzde dokuza düştü arkadaşlar. yüzde sekize düştü. Şu an içerisinde soğuk bir e, batarya var. Bu ürünün yüz otuz beş dakika bin seksen p otuz F P S'te yüz otuz beş dakikalık bir çekim olduğu söyleniyor. Firmanın kendi verisi. O da Rocksteady özelliğinin kapalı olması durumunda. Açık olması durumunda da arkadaşlar ortalama olarak yani yüz on beş yüz yirmi dakika altmış F P S'te kayıt alabilirsiniz. Benim o iade ettiğim cihazda öyle bir durum vardı arkadaşlar. Bir de arka kamerasına geçiş yapalım. Ekrana çift dokunduğunuz zaman Şöyle göreceğiniz üzere arka kameraya geçiş yapıyor. Şuradan sticker'ını da kaldırıp buranın da netliğini gösterelim. Vlog çekecek olanlar için birebir diyebilirim. Şurada kamerayı netlesin hemen yine. Ee, sağ üstte bataryanızın durumunu, Rocksteady'nin açık olup olmadığını, yine sol üstte arkadaşlar kaç dakikalık çekim ömrünün, S D kartınızın kaç dakikalık çekim ömrünün kaldığını görebilirsiniz. Sağ altta bin seksen p altmış F P S, e, modunda olduğunu görüyoruz. Solda da arkadaşlar normal video modda olduğunu görüyoruz. Şurada Q S tuşuyla arkadaşlar bakalım buradan mod geçişi yapacak mı? Evet, burada görmüş olduğunuz gibi mod değişimi yapıyor. Bunları siz ayarlayabiliyorsunuz. H D R video, slow motion, time lapse, photo, iki nokta yedi K video şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yine ekrana çift dokunmanız durumunda arkadaşlar hızlı bir şekilde geçiş yapıyor ekrana. Haricinde daha şu ayarlar kısmına bakalım. Ayarlar kısmı üst kısımdaydı. Burada Q, Quick Switch tuşunu, yani şu hızlı tuşu arkadaşlar, hızlı mod değişme tuşuna nelerin olup nelerin olmayacağını siz burada seçim yapabiliyorsunuz. Mesela ben iki nokta yedi K'nın olmasını istemiyorum. H D R video olabilir, slow motion olabilir, time lapse kalsın. Mesela fotoğrafı da kaldıralım. Haricinde burada seçebileceğiniz yine diğer özellikler, manuel ayarlayabileceğiniz özellikler mevcut, modlar mevcut. Yandaki Quick Switch tuşunun bastığım zaman kaç tane modun karşıma çıkmasını ayarlıyorum. Şu anda dört tane moda ayarladık. Şuradan arkadaşlar hızlı bir şekilde video, H D R video, slow motion ve time lapse şeklinde modlarına geçiş yaptığını söyleyebiliriz. Video modunda kalsın ve şarjımız yüzde altı. Bu ürünü arkadaşlar sürekli aktif olarak kullanmak için aldım. Kanalımızda zaten bisikletle alakalı bisiklet turları, çekimleri vesaire ile ilgili birçok video göreceksiniz. Kanalımıza abone olup destek verirseniz çok memnun kalırım arkadaşlar. Ürünle ilgili sorusu olan varsa aşağıdan açıklama kısmından belirtebilir. Zaten ürünün çekim kalitesini vesaire siz, e, hepsini detaylı bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Onun haricinde de yine dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey varsa seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma tekrardan söylüyorum arkadaşlar, İzleyen sayısı fazla ama abone olan ne yazık ki yoktur. İzleyen arkadaşlardan tek ricam abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar ilk yüklemiş olduğum videolarda size bildirim şeklinde gelecektir. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.